Kılıçdaroğlu Türkiye'yi satar. Yemeği ekmek bulamaz.
Aynı beraber.
Hep aynıyız. Bizim tercihim değişmez. Oy veren eli kırılsın. Ben elim vermem. Ellerim kırılsın verirsen. Ben vermem. Veren de bilmiyorum. Ben vermem aman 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 aman. 45 senelik hayatımı 45 daha yaşatmaz bu herif. Öbür taraf yok kız. Her şeye zam geldi. Anamız ağlar. Ekmek 5 lira. Neyi düşünüyor ya? Bir paket bir 5 kiloluk yağ 500 milyon. 300 lira. Buyur. Alın ha bak adamın Ha 300 milyon al.
Al aha, al. Al.
İki poşet.
Nasıl geçineceğim?
Evet.
Geçinemem.
Seçimlerde Erdoğan'ın rakibi kim olur peki?
Vallahi şimdi ben söyleyemem de. Vallahi ben kararımı değiştirdim, ben başkasına vereceğim.
Hangi partiye verecektin? Hangi partiye geçecektin?
Yok onu söylemem. Onu o ben kendi aramdaki şey.
Ne aldın?
Al. 55 lira.
Yandık ya.
Yumurta.
Zam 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 zam.
Al. 120 lira. Çek çek. Bu mu? Al.
Filmini izlesin.
80 lira. Yağ.
Tayyip Erdoğan filmini izlesin.
Al. Al. 60 lira da tavuk. Al fiyatına bak.
Rakibi ben olurum ben. Ben olurum rakibi. Ona rakip nerede olacak ya? Mümkün değil ya. Her şey onun elinde çocuklar. Tayyip Erdoğan diyorsunuz ne yapar eder? Kalır o adam gitmez. Çok seviyorum kendini. Allah işini gücünü rast etsin. Ama öbür tarafta karşılaşmayak. Bu taraf böyle, öbür tarafı var bir de bunun. Bu dünyanın bir de öbür tarafı var.
Peki seçimler ikinci tura kalır mı?
Hayır. Bir şey diyemem. Çok zor. Çok zor kalmaz. Kendi her şeyi kendinde.
Siz ne düşünüyorsunuz abi?
Elinde.
Sizce kim olur? İkinci tura kalır mı seçimler?
İlk turda Recep Tayyip Erdoğan seçilir. Neden biliyor musun?
Neden abi?
Bu altılı ittifaktaki insanları Rabbim şaşırtacak. Şimdi bu insanlar, şimdi Ali Babacan diyor ki, eğer diyor HDP kapanırsa HDP'liler bizim partimize gelsin diyorlar. Ya bugün her evden bir şehit verdik. Altılı ittifaka baktığımız zaman bunların hepsi vatan hainleri.
Şu an seçim geliyor ve siz oy vereceksiniz.
Vereceğim.
Vereceğiniz oyu hani halkı değiştirebilir.
Vereceğim oy ne biliyorum? Tayyip Erdoğan karşısında kim kazanabilecekse ona vereceğim. Nece olduğu önemli değil. Yeter ki o gitsin diye. Onun karşısındaki birine vereceğim.
Yani kazanabilir. Herhangi birisi olabilir mi bu? HDP'den bir milletvekili ya da bir cumhurbaşkanı adayı çıktı.
Benim için hiç fark etmez.
Ona da verir misiniz?
İsterse Karapaylan'ı koysunlar. Yeter ki Tayyip Erdoğan gitsin.
Yani HDP'den gelse de vereceksiniz.
Olur, o hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Yeter ki Tayyip Erdoğan gitsin.
Hiçbiri.
Neden?
Çünkü öbürleri hep Biden'ın çocukları, uşakları. Anladınız mı? Biden ne dedi? Dostlarımızla dedi, iktidar olmak istiyoruz dedi. O sebeple sadece ve sadece Türkiye'nin dünyada söz sahibi olabilmek için hizmetlerin devamı anlamında Tayyip Erdoğan diyorum.
Vallahi Kılıçdaroğlu olacak.
Öyle mi düşünüyorsun?
Hı?
İkinci tura kalır mı seçimler?
Bence kalır diyorum.
Sen ne düşünüyorsun abi?
Ben bir şey düşünmüyorum. Tayyip'ten başka bir şey düşünmüyorum.
Ben de Tayyip kazanır diyorum. <clears throat> Ben diyorum Tayyip kazanır diyorum. %90 kazanır diye düşünüyorum.
Öyle mi düşünüyorsun?
Evet.
Sen ne düşünüyorsun abi?
Vallahi ben Tayyip kazanır diyorum. Hiç de başka fikrim yok. Niye? Ben o şeyde aşağı dört yolda küçük tüp için akşama kadar beklediğimi biliyorum CHP döneminde. Ne yaparım buna karşı? Mecburen düşünmek lazım yani.
Yok kız yok oğlum.
Babamı cidden bu sefer ellemezseniz iyi olur. Diğer yapılan röportaj.
baba Allah'ın Kız ta Almanya Münih havalanından arıyorlar kız.
Neden?
Münih havalanından. Beni göreceklermiş de konuşmamı dinleyecekler.
Sen ne soracaksın?
Kesilecek. Bu konu hakkında neler düşünüyorsun?
Kesilsin, bize bir zararı yok ki, ne yapayım? Eyle yap, ne yapayım? O gün çimek, ertesi gün çimerik olur biter. Değil mi hanım? He. Değil mi kardeşim? He.
Hiç kimse olmaz.
Neden?
Tek başına Recep Tayyip Erdoğan, başka adam tanımam.
İkinci tura kalır mı seçimler?
Kalmaz, direkt. Direkt geçer abi. Vallahi eğil olması da lazım, yoksa Türkiye 20 yıl geriye gider.
Gidiyor abi zaten. Sıkıntı orada ki.
Kız niye gitsin kız?
Fikriniz mi değişti?
Mansur Yavaş diyorum ben şimdi.
Şimdi Mansur Yavaş mı oldu?
Evet.
Lakit ağzını burnunu kırarım Recep Tayyip Erdoğan, başka parti tanımam. En büyük lider, başka büyük yok.
Tayyip Erdoğan'ın rakibi kim olur?
Bence yeniden Refah Partisi'nin Erbakanoğlu olur.
Fatih Erbakan mı diyorsun?
Evet.
Peki seçimler ikinci tura kalır mı?
Kalmaz diye düşünüyorum.
İlk turda Fatih Erbakan kazanır mı diyorsun?
Kazanır.
Sen onu destekliyorsun.
Evet, aynen.
Peki bir Fatih Erbakan'ın yapmasını istediğin bir çalışma falan var mı yani?
Evet. Yani ne bileyim, hani maaşı daha bir düzene girer diye düşünüyorum. İyi olur diyorum, bilmiyorum artık.
Neden onu destekliyorsun peki?
Önceleri Erdoğan'ı destekliyordum. Bu zamana kadar, benim yaşıma göre bu zamana kadar iyi gitmiyordu. Sonra iyi gitmeye başladı Erdoğan seçildikten sonra başa gelince. Sonra geri düzen bozulmaya başladı ve partimi değiştirdim. Geri de Refah diyorum.
Yeni mi değiştirdin partini?
Aynen.
Meral Akşener var.
Yok.
Mansur Yavaş.
Bilmem.
İmamoğlu olur.
İmamoğlu mu olur diyorsun? Siz ne düşünüyorsunuz?
Benim bir düşüncem yok.
Erdoğan'ın rakibi kim olur Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Oo. Bu konuda tam bilgim yok. Altılı masaya sormak lazım. Değil mi? Onlar altılı masada bir aday çıkaramadıktan sonra biz ne haddimize? Ya bence şu anda Kemal Kılıçdaroğlu'nu istiyorlar. Ama olur mu olmaz mı o da muallakta.
Sizce peki şu olsa iyi olur diyebileceğiniz bir aday var mı Cumhurbaşkanı adayı?
Ben orayı düşünmediğim için o konuda bir fikir beyan etmek istemiyorum yani.
Düşüncem o taraf olmadığı için kimi çıkarırlarsa çıkarsınlar.
Zaten Recep Tayyip Erdoğan olmasa zaten Türkiye gider. Ondan sonra yani Recep Tayyip Erdoğan olmasa yani bu dünya, yani bu millet, ondan sonra filanda yani bu kadar tepki, yani bu kadar şey, bu kadar hakaret, yani bu Cumhurbaşkanı yani gibi adam biz bulamıyoruz ki.
Peki ikinci tura kalır mı seçimler?
He?
İkinci tura kalır mı seçimler %50'lik oy alırsa?
Yok, biz inanmıyoruz. İnşallah bir sefere çıkıyor.
Kim çıkarsa çıksın kazanacak.
Recep Tayyip Erdoğan mı kazanacak?
O kim kazansın ya artık?
Peki ikinci tura kalır mı seçimler sizce?
Ya aslında hepsi kirli bir senaryo. Entrika. Yani şu anda var olan adamların bin bir türlü pislikleri çıkıyor ortaya. Ben yıllarca mesela yanlış anlamayın, partisel çalışma da yaptım. Hatta eşim normal AK Partili.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Değil artık.
Neden?
Kendi tercihi, buyurun.
Kendi tercihim olarak ben İmamoğlu ve Mansur Yavaş taraftarıyım.
Siz AK Partilisiniz ama.
Ben değilim, yok yok yok. Ben partili değilim. Ben halktan bir insanım. Benim için parti önemli değil. Bu ülkeye faydalı olacak, al bayrağımızı dalgalandıracak gerçek vatanseverleri istiyoruz.
Hizmet yapacak.
Recep Tayyip Erdoğan'ın rakibi kim olur?
Kim olur? Ümit Özdağ.
Ümit Özdağ. Sen ne diyorsun?
İmamoğlu olabilir.
Kemal İmamoğlu bence de.
Kemal Kılıçdaroğlu diyecektin sanki.
İlk başta da sonra aday olacağını öğrendiğim için <laughs> İmamoğlu.
Peki seçimler ikinci tura kalır mı?
Bence kalmaz ya. Bu halk bence Tayyip'e yine verir. Ondan biraz
Halkın çoğu zaten Suriyeli olduğu için, Afgan Suriyeli olduğu için büyük ihtimal yine Tayyip kazanır.
Onlar mı oy veriyor diyorsun?
Onlar oy verir ya.
Hepsi bir. Demek ki rakipler onlar.
Ya bunların hepsini rakip olarak görmek ister misin sen? Bir isim yani Cumhurbaşkanı olarak Türkiye'yi yönetebilecek bir aday yok mu aklında?
Şu anda yok.
Peki seçimler ikinci tura kalır mı?
Zannetmiyorum.
Kim olur?
Kimse olmaz.
Hiç kimseyi desteklemiyor musun?
<laughs> Yok, Tayyip'i destekleyeyim de. <laughs> Karşısında kimse yok olduğu için kimse
Recep Tayyip Erdoğan seçilir diyorsun.
Evet, evet.
Peki ikinci tura kalır mı seçimler?
Büyük ihtimal kalmaması lazım.
Kalırsa eğer bir isim desteklesen kim olur?
Muharrem İnce.
Tayyip Erdoğan'ın rakibi kim olur?
Vallahi bilmiyoruz ama.
Vallahi onun karşısına kimse çıkmasa iyi. Recep Tayyip Erdoğan sonuna kadar.
O seçilir. Bir rakibi yok mu diyorsun?
Bana göre yok abla. Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan.
Ne düşünüyorsun?
Ben yorum yapmak istemiyorum ya.
Niye, desteklediğin bir isim yok mu?
Yok.
Cumhurbaşkanı olarak.
Valla tek düşüncem şu an Recep Tayyip Erdoğan benim.
Tayyip Erdoğan'ın rakibi kim olur?
Vallahi kim olur dersem şimdi şöyle, onun kendinden başka rakibi yok. Onun rakibi kendisi.
Çünkü yok hanım. Seçime 3 gün kalmış, hiç kimse yok.
Adaylıklarını koymadıkları için.
Koymadıklar da zaten birbirini isteseler, birini isteseler çıkaracaklar, istemiyorlar ki. Onlar birbirini istemiyor bir kere.
Recep Tayyip Erdoğan'ın rakibi kim olur Cumhurbaşkanları seçiminde?
Hiç kimse rakibi yok. Rakipsiz. Rakibi makibi yok onun. Şimdi Allah'ın doğrusu kime vereceğiz oyu? Biz ben 72 yaşındayım. İnönü'nün de vazifede olduğunu gördük. 200 bin krostonluk gemileri okyanusa döktü. İkinci Dünya Savaşı'nda da askerleri atların pisliğinden çıkaran arpayı yedirdi. Neyine güveneceğim ben onu? Kime güveneceğiz? Ha bu iyi mi? Kötünün iyisi.
Ne düşünüyorsun?
Recep Tayyip Erdoğan'ın rakibi kim olur?
Hiç kimse.
Hiç kimse olmaz.
Rakibi yok mu?
Karman karışık. Akşamlar seyrediyorum bazen.
Rakibi yok mu?
Şu anda yok. Var mı?
Peki sen Cumhurbaşkanı adayı olsa diyebileceğin bir isim var mı ya daha iyi yönetebilir ülkeyi diyebileceğin?
Ben siyasetçi değilim ki nereden bileyim hangisinin ülkeyi iyi yöneteceğini.
Halksın ama sonuçta sana...
Sen yaşamadın mı İnönü'nün okyanusa, denize buğdayı döküp de askerlere dedenden işitmedin mi?
Ona yetişmedim.
Deden anlatmadı mı sana?
Yok.
İşte. Bunlar böyle ana. Hiç yani zaten bu siyaseti bilse de bunun açığını millete ibra etseydi şimdiye bu yoktu. Yok, kendinde de bir şey yok. Bu da işte karşısında adam da yok. Yine seçilecek Recep Tayyip Erdoğan. Başka bir şey yok.
Abi sen ne düşünüyorsun?
Neyi?
Recep Tayyip Erdoğan'ın rakibi kim olur?
Hiçbir tane rakibi yoktur.
Rakipsiz mi?
Rakipsiz.
Peki, teşekkür ederim.
Biz de sana teşekkür.
Abi sen ne düşünüyorsun? Recep Tayyip Erdoğan'ın rakibi kim olur?
Hiç kimse.
Cumhurbaşkanı rakibi.
Hiç kimse.
Recep Tayyip Erdoğan seçeceğiz. Kim seçeceğiz?
Bir rakibi yok mu diyorsun?
Yok. Şimdilik yok.
Olsa değerlendiriyor musunuz bu süreci?
Tabii ki değerlendiriyorum.
Peki seçim ikinci tura kalır mı sizce?
Kalmaz ya. Recep Tayyip alır.
Ben olurum.
Doğru diyor. Bence de yani.
Ben olurum. Kötünün iyisini seçmeyi reddediyorum diyorum bak.
Arkadaşım olur yani.
Açıkça söyleyeyim yani. Kim? Şu anda mevcut adaylar içerisinde bakarsak birçok aday çıkar.
Mesela?
Ben. Başka
Hayır, bir isim olarak ben söyleyeyim. İmamoğlu var, Mansur Yavaş var, Muharrem İnce var, Meral Akşener var.
Bence
Fatih Erbakan var.
Onların hepsini geç. Şu anda eğer bir şey söz konusu olacaksa, aday olacaksa en büyük karşısına çık dik duran biri var. Kemal Kılıçdaroğlu. Onun olması lazım. Bence.
Sen ne düşünüyorsun?
Bence arkadaşım olur. Başka rakip tanımıyorum ben.
Ya arkadaşın olmadı. <laughs>
Olur olur. Niye olmasın? Adaylığını koyacağız. İmza topluyoruz.
Öyle mi?
Aynen.
Niye olmasın?
Olabilir tabii canım.
Olmasın yani. Sadece Sivas'tan çıkaralım yani.
Ama Baktığında Kılıçdaroğlu'nun hakkı. Adil davranmak gerekirse.
Ama da farklı aday da çıkabilir, belli olmaz.
Farklı aday da çıksa siz destekler misiniz?
Zaman göster, daha çok var.
Türkiye yönlenecek adı kişi yok onların içinde. Var mı sence?
Ben bilmem amca, sen...
Ben böyle biliyorum yani.
Altılı Masa'dan bir isim çıkmadı henüz.
Çıkmadı.
Muharrem İnce var, Mansur Yavaş var, Meral Akşener, Abdullah Gül var, Fatih Erbakan var.
Muharrem İnce partiden ayrılmış adam. Muharrem İnce aday değil ki.
Tamam, partiden ayrılmış. Bir isim yok mu?
Bence hiç yok.
Sadece Recep Tayyip Erdoğan mı?
Yönlendirecek adam yok yani. Doğru, haklısın yani. Orada adam olsa ona yüklensek iyi olur. Bununki yeter. Anladın değil mi?
Anladım abi.
Yani bununki buraya kadar yeter de ama yönlendirecek kimse yok. Adamlar daha seçim kazanmadan bakanlık bölüşüyorlar ya. Yani atardan cevap vardı. Geç kalmadan peşini yok dediler. Biliyor musun sen hiç? Bunların ki aynen o. Ben cahilim ben. Tahsilim yok benim ama görüşüm öyle yani.
İyi.
Yani bunlar zor başaracaklar.
Ben Tayyip Erdoğan seçilmesini isterim gene. Recep Evet, yine onu isterim ben.
Yine onu seçilmesini. Neden?
Ondan başka yok yani düşündüğüm. Kim gelecek ki?
Seçimler ikinci tura kalır mı peki?
Kalmaz.
Kalır bence. Neden kalır? İyi bir rakibi var mı karşısında?
Bilemiyorum.
Bilebileceğim bir isim yok mu?
Vallahi daha belli değil ki kim olduğu bilesin.
Ya kim rakip olarak görüyorsun? Muharrem İnce var, Mansur Yavaş var, Fatih Erbakan var, Abdullah Gül var.
Hiç kimse belli olmaz daha. Şu an belli bir şey yok.
Sen birini desteklemiyor musun?
Ben hiç kimseyi desteklemiyorum şu an.
Neden?
Kararsızım da ondan. Daha var.
Niye kararsızsın abi?
Öyle.
Neden yani? Bu kararsız olma sebebin ülkenin geneli mi? Hiçbirinin yönetebileceğini düşünmüyor musun?
Vallahi bundan iyisi yok şu durumda. Avrupa ne aynı. Tayyip'ten iyisi yok.
Rakibi kim olur?
Hiç kimse olmaz. Recep Tayyip Erdoğan tektendir.
Aynen.
Tektendir yani.
İnşallah kazanacak, inşallah o gelecek tekrardan.
İnşallah, inşallah.
Oyumuz da Recep Tayyip Erdoğan'a.
Peki ikinci tura seçimler kalır mı acaba?
Kalmaz, kalmaz. Kalmaz.
Şu an bile %100'ün üstünde zaten çok yüksek bir şey konuşmalar.
%50'nin üzerinde yani oyu şu anda.
İnşallah, inşallah da kazanacak. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Bütün herkese de tavsiye ediyorum, oylarını hep Recep Tayyip Erdoğan'a versin.
Bence kimse olamaz, kendi olur.
Olmasın. <laughs> Hiç kimse olmasın mı?
Evet.
İkinci tura seçim kalırlar mı?
Kalmaz inşallah.
Kim geberdi gitti?
O söylediğiniz şahsiyet.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, geber.
Neden?
Çoktan gitti, 3 ay oldu gideli.
Neden böyle düşünüyorsunuz peki? Mesela bu taraf Recep Tayyip Erdoğan destekliyor. Sizin bir isminiz var mı?
Var tabii ki, niye olmasın?
Mansur Yavaş var, Meral Akşener var, Abdullah Gül var, Fatih Erbakan var.
Meral Akşener.
Meral Akşener'i mi destekliyorsunuz? Neden peki?
Doğruluğu savunduğu için, dürüstlüğü savunduğu için, mertliği savunduğu için. Bu kadar.
Abla açıklamasını yaptı. Siz neden destekliyorsunuz?
Biz bir zararını görmedik Tayyip Erdoğan'ın, Allah'a şükür. En azından başörtümüz başımızda, her şey, yani her şeyiyle ben katılan seviyorum. Sevdiğim için <laughs> diyeyim bari.
Peki, teşekkürler. Siz ne düşünüyorsunuz acaba?
Konu neydi?
Recep Tayyip Erdoğan'ın rakibi kim olur seçimlerde?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim size. Altılı masadan herhangi biri çıkarsa, yani Kemal Kılıçdaroğlu olursa rakibi olacağını pek düşünmüyorum. Ama Ekrem İmamoğlu olursa belki bir ihtimal rakibi olur.
Yok eyvallah.
Kim olur abi rakip?
Hiç ben bir şey bilmiyorum.
Adamın adı neydi? <laughs> Adamın adı.
Muharrem İnce var, Mansur Yavaş var, Meral Akşener, Fatih Erbakan, Abdullah Gül var.
Yok yok. Olabilir.
Onu mu destekliyorsun?
Olabilir, hayır. Hiçbirini. Hiçbirini.
Hiçbir de yönetemez bu ülkeyi bence.
Neden bu ülkeyi yönetemezler peki?
Çok saçma düşünceleri falan var ya, o yüzden.
Dinledin mi hepsinin düşüncelerini?
Kısmen.
Biliyorsun yani.
Yani yarı yarıya.
Ve hiçbirini beğenmiyorsun Cumhurbaşkanı adayı olarak.
Evet.
Kim gelsin sence?
Bilmiyorum.
TikTokçular.
<laughs>
Tayyip Erdoğan'ın rakibi kim olur?
2023'te Recep Tayyip Erdoğan'ın rakibi yok.
Ekrem İmamoğlu.
Rakibi yok bence. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'la ben övmüyorum. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan daha iyi insanlar gelebilir ama gelmiyor. Yani Tayyip bilerek mi karşısına böyle Ekrem İmamoğlu gibi insanları çıkartıyor, Kemal Kılıçdaroğlu. Adam konuşmayı bilmiyor, karşısına almış.
Muhsin Yazıcıoğlu olsa anlarım.
Evet.
O olsa anlarım.
Yani ben düşündüğüm zaman bir Tayyip'ten başka da verecek kimse gelmiyor ama boş atabilirim yani.
Olur.
Mansur Yavaş olur büyük ihtimal. Yani çünkü büyük liderler arasında Mansur Yavaş önde gelen bir isim. Recep Tayyip Erdoğan büyük ihtimal yine bu sene kazanacak son yaptığı şeylerden dolayı. Yani sonuç yine aynı, yine belli olacak. Tabii biz de isteriz 2023'te değişsin bir şeyler, daha güzel bir Türkiye olsun. Ama büyük ihtimal yine aynı kalacak.
2023 seçimlerinde Recep Tayyip Erdoğan'ın rakibi sence kim olur?
Hiç kimse olamaz.
Bir rakibi yok mu?
Yok.
Siz de mi aynı?
Bunlar yabancı. Hiçbir rakibi yok. Sizce var mı rakibi?
Ben size soruyorum.
Takip ediyor musunuz?
Peki ikinci tura düşer mi seçimler?
Seçim ikinci tura falan kalmaz. Tayyip Erdoğan birinci turda alır.
Ben olurum valla. Başkası olmaz.
Neden?
En şeyi benim yani.
Buyur.
En doğru aday benim.
Anlamadım ki.
Başka kimse yok yani.
Çattım
Ne dedin, soruyu anlamadım.
Recep Tayyip Erdoğan'ın rakibi kim olur Cumhurbaşkanları seçiminde?
Valla bu gidişle rakipsiz gider bu adam. Çünkü muhalefet darmadağın. Onun için
Peki seçimler ikinci tura kalır mı sizce?
mecbur kalacak %100. İkinci turda rakipsiz götürür o.